Yiyin kardeşim yiyin. Korkmayın yiyin. Diyet, perhiz, rejim gibi faaliyetler hedefte Türk delikanlılarının ve genelde de Türk milletinin devamını engellemek için dış mihraklar tarafından gündeme getirilmiş şuurlu bir düzmecedir.
Aha, hanım arıyor. Efendim, ne yapayım? Bir şeyler atıştırıyorum. Ya ne yiyeceğim? Zaten diyetteyim. Peynir, zeytin, yarım dilim kepek işte. Yok yok yok. Yok yok. Yemiyorum yemiyorum. Ha? Vallahi. Çaktırmadan götüreyim. Hanıma da diyetteyiz dedik ama inşallah anlamaz. Hmm. Bu yemek varken diyet olur mu Allah'ını seversen ya.